Hiçbir savaşta yenilmeyen komutan, tarihin gördüğü en büyük askerlerden biri. beş yüz doksan iki yılında Mekke'de doğan Halid bin Velid, çocukluğundan itibaren savaş sanatını öğrenmişti. Kabile savaşlarında bile taktikleriyle dikkat çekiyordu. İlk büyük karşılaşmasında Müslümanlara karşı Uhud Savaşı'nda zekasıyla savaşın kaderini değiştirdi. Ama yıllar sonra tarihin akışını tersine çevirecek bir karar verdi. İslam'ı kabul etti. O andan sonra zekası, cesareti ve stratejisiyle adını tarihe kazıdı. Peygamber Efendimiz ona bir unvan verdi. Seyfullah, Allah'ın kılıcı. Ve bu kılıç hiçbir savaşta kırılmadı. Müslüman ordularının komutanı oldu. Mute Savaşı onun dönüm noktasıydı. Üç komutan şehit düşmüş, ordu dağılmak üzereydi. Halid komutayı aldı ve ustaca manevralarla orduyu imha olmaktan kurtardı. Ardından Yermük, Huneyn, Ridde Savaşları, Irak ve Şam fetihleri. Toplamda yüzden fazla savaş yönetti. Ve hiçbiri yenilgiyle bitmedi. Az bilinen bir hikaye. Savaşta kılıçları kıracak kadar ön saflarda çarpışırdı. Rivayetlere göre bir savaşta dokuz kılıcı elinde parçalandı. Ama hayatındaki en şaşırtıcı olay şuydu. Bunca savaşa rağmen bir ok bile vücuduna isabet etmemişti. Hep ön safta olmasına rağmen ömrünün sonunda komutanlığı elinden alındı fakat asla kırılmadı. Sadece şunu söyledi: ben şehit olmayı bekledim ama yatakta ölüyorum. Savaş meydanlarında aslanlar gibi dövüşen bedenim artık zayıf. Müslümanlar arasındaki korkaklar yüzünden. altı yüz kırk iki yılında Homs'ta vefat etti. Mezar taşında tek bir cümle yazıyordu. Burada dünyanın en büyük komutanlarından biri yatıyor.